İstanbul denilince hiç şüphesiz akla ilk gelen semtlerden biridir Beyoğlu. Şişanesi, Asmalı Mescidi, Galatası, Talimanesi ile birçok şaire ve yazara ilham olmuştur birbirinden farklı insanların her gün sorunsuz yürüdüğü yerdir İstiklal Caddesi. <laughs> Ahmet Misbah Demircan, doğduğu ve büyüdüğü semt olan Beyoğlu'nun belediye başkanı. Demircan 1967 yılında Kasımpaşa'da dünyaya geldi. 1992 yılında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Yüksek lisansını aynı üniversitenin Siyasi Tarih ve Uluslararası ilişkiler bölümünde tamamladı. Bunun yanında Tunus ve İngiltere'de lisans kurslarına devam etti. Profesyonel iş yaşamına turizm sektöründe başladı ve pek çok farklı ülkede iş deneyimini arttırdı. Aktif politikaya 2001 yılında AK Parti'nin kuruluşuyla adım attı. 28 Mart 2004 yerel seçimlerde Beyoğlu Belediye Başkanlığı'na AK Parti tarafından aday gösterildi ve seçimleri kazanarak Beyoğlu Belediye Başkanı olarak göreve başladı. 2009 yılında da yeniden aday gösterildi ve ikinci dönem Beyoğlu Belediye Başkanı oldu. Festivali ve projeleri ...Beyoğlu'nun turizm ve kültür endüstrisinin gelişmesine büyük katkı sağladı. Müzik Ahmet Misbah Demircan'ın Ferda Demircan'la evliliğinden üç kızı bulunuyor. Ahmet Misbah Demircan'la Beyoğlu'nu, belediye başkanlığını ve kendisini konuştuk. İyi seyirler. Müzik Ahmet Bey, Beyoğlu'nun köklü ailelerinden olan Demircan ailesine mensupsunuz. Öyle biliyoruz biz sizi. Kasımpaşa doğumlusunuz. Kasımpaşa doğumlu olmak size nasıl bir çevre, nasıl bir ortam yaşamak, orada büyüme ortamı bahşetmiştir? Evet. Şimdi aslında bizim kamuoyumuz Beyoğlu ile Kasımpaşa'yı birbiriyle bir irtibatlandırmıyor. Ağustos Kasım Paşa, Beyoğlu'nun hemen yeni başında bir iskan mahalli. Biliyorsunuz Beyoğlu bizim tarihimizde çok önemli. Yani ta bu yana bütün Osmanlı Devleti'nin ve Cumhuriyetimizin şehircilikle ilgili en önemli yapılarının bulunduğu mekan, kendine şehircilik anlamında gösterdiği alan burası. İstiklal Caddesi, Beyoğlu'nun en önemli caddesi ve daha çok ticaret... E, hayatının e, aktığı bir yer, arttığı bir yer. E, bankalar caddesi de bankaların olduğu bir yer. İstiklal Caddesi'nin hemen yanı başından aşağı doğru Bedrettin Mahallesi ile başlayıp işte Kasımpaşa semti dediğimiz yer insanların konaklama yerleri. Yani aslında Beyoğlu kültürünün özü ve özeti Kasıbşada da devam ediyor. Peki bu hani siyasetin içinde var olmak çünkü az önce hani Büyükşehir Belediye Başkanı başbakanımız da aynı evet. bölgeden. Şimdi insanı bir siyasetçi kumaşı veriyor mu böyle bir hani bir şeyler yapmaya iten bir dinamizmi var mı? Yoksa bir tesadüf mü? Aslında bizim şansımız başbakanımız. Ama İtiraf etmemiz lazım. Yani o, ne çıkıyorsa Kasımpaşa'dan yani çıkıyor diye. Kasımpaşa'dan Sayın Başbakanımız çıkmış. çıkmış. Artık o bizim hepimize hem yolumuza bir aydınlık da getiriyor. İster istemez siyasi bir örf de oluşturuyor. Değil bir değil kültür oluştur şey oluşturmaz mı? Şimdi Kasımpaşa'daki herkes başbakan gibi. Hı, doğru. Yani doğru. öyle davranıyor çocuklar, gençler, insanlar bunun gururunu çok yaşıyor, hepimiz yaşıyoruz. Hakımızda öğrendiğim bilgilerden biri de dokuz kardeş olmasın, evet. olmaz değil <laughs> mi? Evet. Ee, şimdi kalabalık bir aile bayağı evet, bir. Bayağı. Ee, kaç kız kaç erkektiniz? Ee, i̇ki erkek, yedi kız. Ooo. Eşsiz de tutulma gibi bir durum var mıydı? Kaçıncı çocuk oluyorsunuz siz ben o zaman? Ben 3 numaraydım. Hep babam ha, bana 3 numara diyordu. Kadınların izlemiyordu, hakim olduğu bir aile. Oldu. Oldu. Kadınların evet. daha çok hakim evet, olduğu evet, bir evet, aile. Evet, evet. i̇nsan hayatına estetik katıyordur muhakkak değil mi? Şimdi bir farklı efendim, bir şöyle, bakış evet, algısı. şöyle. Çok çocuklu ailelerdeki çocuklar ee, daha zeki oluyorlar. Yani <gülüyor> <gülüyor> buradan e, biraz kendimize bir pay çıkarmış olalım. Ee, biz Beyoğlu Belediyesi olarak anaokulları var. Anaokulları ile ilgili bütün uluslararası toplantılara katılıyorum. Şunu öğrendim. Ee, geçmişte bizim kültürümüzde Sibyan Mektepleri var. Ve Sibyan Mektepleri de şehrin merkezindeki e, me şehrin merkezlerinde kuruluyor. Orada anlaşılıyor ki e, bir çocuk 3 yaşından itibaren sosyal zekasını kalabalıklar içerisinde geliştiriyor. Onun için e, çocukların ana okuluna gitmesi, bir şey öğrenmesi önemli değil. E, kalabalıkta bulunmuş olması hayata bakışını, sosyalitesini, ilişkilerini, zekasını kullanmayı e, daha artı e, getiriyor. O yüzden daha zeki oluyormuş dokuz, dediğiniz. Do, dokuz <laughs> çocuklu bir ailenin Böyle avantajları var Ama şimdi, bu da farklı olarak kızlar çoğunlukta şimdi e böyle onların hakimiyeti <laughs> hep var kabul ediyoruz zaten. Onların <laughs> hakimiyeti daha daha algıyı yükseltme tabii kadınları kadınlar yönündeki algılarınızı daha kuvvetlendirmiş olmalı. İyi, belki etkisi var. Yani mesela sosyal belediyecilikte bazen erkekler bana ya hep kadınlara yönelik program yapıyorsun falan diye böyle. Ha, belirgin bir durum böyle, var yani. böyle bir çıkışları var ama belki de bunun etkisi var evde yedi kız kardeş anne sekiz şimdi evde de üç kızım bir evet, eşim var gidiyor yani. yani böyle gidiyor demek ki teslim olmuş durumda şimdi siz ilahiyat okudunuz aslında evet. e bir dönem turizmcilikle de ilgilendiniz sonra siyasete evet. geçtiniz evet şimdi e neden siyasete geçer insan hani bir dönem turizmci yani sizin başbakanla tanışıklığınız ne zamana dayanıyor ben bunları merak ediyorum. Evet. Şimdi tabii e, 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 aslında insanlar doğuştan e, e, eğilimleri vardır. Yani kendi içerisinde kodladıkları, hoşlandıkları işler vardır. Turizmcilik e, yaptım. Turizmcilik yaparken de insan merkezi çalıştım. İnsanları mutlu etmeye çalıştım. E, yurt dışına götürdüm, yurt dışından getirdim. Onlara hep şehri tanıtmaya çalıştım. E, Aa, aileniz hangi e, siyasete ilgili miydi? E tabii ailem e, yani e, ilgiliydi içinde değildi belki ama ilgiliydi. Eee ilgiliydi o çevrede. Evet, duyarlı bir aileydi. Evet, duyarlı bir aileydi konuşuluyordu. E, turizm e, olunca e, turizm turizmde ister istemez şöyle bir şey oluyor. E, eksiği görüyorsunuz. Ben olsam şunu yaparım diyorsunuz. O, öneri kafanızda getiriyorsunuz. Çözüm, kendi bir öneri getiriyorsunuz. Sonra e, her şey biraz da kader kısmet. E, fırsat çıkınca kendimizi bu işin içine bulduk. Bu benim ikinci işim mesela. Yani hayatıma, meslek hayatıma ilahiyat okudum. Sonra ilahiyattan sonra siyaset bilimi okudum. Evet, Orta Doğu'da Orta Doğu'la ilişkileriyle ilgili. O bölgede tanımadığım ülke, gitmediğim ülke kalmadı. Sonra o bölgede e, turizmcilik yaptım. E, siyasete başladığımda ki 8 yıldır belediye başkanıyım. 13 yıl turizmcilik yapıp 8 yıl bunun üzerine koyduğumda aslında hep aynı işi yaptım. Peki bir belediye başkanını diğer siyasetçilerden ne ayırır? Şimdi Ankara siyaseti ile yerel siyaset arasında bir fark vardır. Yerel siyasetçi halkın çok içindedir. Seçildiği dakikadan itibaren artık hem siyasi kimliği çok daralır, ait olmakla birlikte herkesi kucaklar, herkesle birlikte seçimin hemen sonrasında her şeyi rafa koyar. Ve işte şehirde beraber yaşamaya devam eder.